İki kolay akor, tek ritim, üç tane şarkı öğreniyoruz bu dersimizde. Şarkılara geçmeden önce bu videonun size faydası olursa eğer videoyu beğenip abone olup arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Neden? Çünkü destekleriniz önemli. Daha fazla içerik üretebilmem için destekleriniz, beğenileriniz, abone olup olmadığınız, daha fazla insana ulaşmama yardımcı olmanız fazlasıyla önemli. Akorlar. Orta parmak en üstün bir altında ikinci perdedeyim. Hemen altına bir alt tele yani. Yüzük parmağım geliyor. Onun altına da birinci perdeye alttan üçüncü tele aynı zamanda işaret parmağım geldiği zaman bu E akoru yani mi majör akoru oluyor. Bu tutuşu bir alt tele kaydırdığımızda ise A M yani la minör akoru oluyor. Buna da tek tek bakalım. Alttan dördüncü teldeyim. Orta parmağım. Hemen altına üçüncü tele. Yüzük parmağım geldi. Aynı perdedeyim, önemli. İşaret parmağım ise alttan ikinci tel, birinci perde. Ritme gelirsek folk ritmini kullanacağız. Çok kullanılan bir ritim. İn, in, çık, çık, in, çık. Dört parmak aşağı iniyorum. İn, baş parmak yukarı çıkıyorum. Çık. İn, in, çık, çık, in, çık. Tekrar yapalım. İn, in, çık, çık, in, çık. Van Kartal üzerinden bunu ifade edersek şöyle olacak. Van, Kartal, Tal, Kartal. Dikkat uzunlukları. Van, Kartal, Tal, Kartal. İlk vuruşa Van dedik, uzattık. Kar, tal. Tekrar yukarı vurduğum için tal, kar, tal şeklinde de çalışabiliriz. İçimden bir masalın külleri uçtu bu gece. Ne yaptık hemen bakalım. A M üç ritimde in, in, çık, çık, in, çık ritmini üç kere tekrar yaptım. Ardından E'ye geçtim. Bu gece C hecesinde devam ediyorum. Yorgun, kırgın kahramanı, gel gör ki yalnız tek hece. E ritmini dört defa çaldım. Dört kere folk çaldım. Ardından A M hece de geçmiş olduk. Oradan devam edelim. C çok değil, kısa zaman önce bir masal yeşerdi içimde. İçim hecesine geçtim. Yine dört defa çaldık. Heceden içimdeye kadar dört defa A M çaldım. E'ye geçtim. C. Sen her gün yalanlar söyledikçe Verdi kalbimde sessizce. Yine dört defa çalmış olduk. C'den gelirsek. C. Yüzüm gözüm şişene kadar. Evet. Heceledim. C'den bir ritim çaldım. Yüzüm derken artık birer ritme geçiyorum. Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyor. Hecelere dikkat. Birer ritim zaten. Rum caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum. Şeklinde gidiyor arkadaşlar eser. Anlamadığınız bir yer varsa mutlaka yorumlarda belirtirsiniz. İkinci eserimiz ise klasikleşmiş eserlerden bir tanesi Hayat Bayram Olsa şarkısına bakıyoruz. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. A M akorunu üç defa çaldım ve verendir derecesinde E'ye geçtim. Bir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilen. Yine derecesine geçiyorum A M akoruyla. Bir. Buraya kadar ne yaptım bu arada? E akorunu dört defa çalmış oldum. Artık dörder ritim çalacağım çünkü. E'yi dört defa çaldım. Derecesinde A M'ye geçtim. Bilendir. Devam ediyorum. Dört ritim çalacağım. Bir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelen. Dört ritim çaldım. Bir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Yine ne yaptık? Dörder ritim çalmış olduk arkadaşlar. Bu mantıktan devam ediyorum. Bir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram ol. Dört ritim çalmış oldum. Ve buraya dikkat. Bilendir'den geldik. Kendini bilen bir. Bütün dünya. Ya da tekrar ritme başlıyorum. Tekrar geliyorum. Bilen bir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. Sağda geçtim E'ye. Dört ritim olarak çalacağım. Tekrar sağdan geliyorum. Sağ, insanlar el ele tutuşsa, bir iyilik olsa, uzansak sonsuza. Bu sefer za hecesinde geçmiş olduk. Dört ritmi tamamladıktan sonra. Hep dörder ritim gidiyor çünkü. Şarkının devamı da bu mantıktan hep dörder ritim olarak devam ediyor. Devamına yine açıklamaları bırakıyorum. Oradan bakarsınız. Geçelim üçüncü şarkımıza. Elben, Ben Her Zaman Sana Aşıktım eserine bakıyoruz. Ben her zaman Sana aşıktım. Ben her zaman sana aşıktım. İkişer ritim gidiyoruz. Zamanda girdik. Ben her zaman sana aşıktım. Hecelere dikkat. Yine ikişer ritim. Ben her zaman sana aşıktım. Daha görmemiştim seni. Hiç bilmiyorken eşsiz ismini. İkişer ritim çalıyorum hala. Dikkat edin geçişlere. İsmini. Reddettim dünyanın cismini. İstifa ettim. Timden gelelim. Tim. Ben her zaman sana aşıktım. Ben her zaman sana aşıktım. İkişer ritim gidiyor arkadaşlar. Şarkının devamını da yine açıklamalara bırakacağım. Tamamını zaten açıklamalarda görebilirsiniz. Varsa anlamadığınız bir yer mutlaka yorumlarda belirtin. Bu serinin devamının gelmesi için de mutlaka yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.